Gölgede parla, sokak uyandı. Sokak uyandı. Rüzgar eser ama yolum hazırlandı. Yolum hazırlandı. Geceye karşı tek başıma kaldım. Başıma kaldım. Kader der ki kaçma, üstüne saldır. Adımı duvarlara yazar rüzgar, silinmez. Sokak benim sahnem ama perde hiç inmez. Takvimde dün yok, yarın ise bilinmez. Yoluma çıkan engelleri ritmimle delirttim ben. Şehrin içine gizlenmiş bu kalp betonla kaplı ama ruhum ateş alır, tek bir beatle patlar. Yükseğe çıktıkça nefes daralır bazen. Ben yine de tırmanırım, durmam, alışkanlık zaten. Gölgede parla, sokak uyandı. Sokak uyandı. Rüzgar eser ama yolum hazırlandı. Yolum hazırlandı. Geceye karşı tek başıma kaldım. Hazırlandım. Kader der ki kaçma, üstüne saldır. Geceler çalınır cebimden zaman gibi ama ben geri alırım hakkımı rapim gibi. Sözlerim ağır gelir, tartamaz terazi. Bir adım öne çıkarım, kalabalık geriye kaydı. Her şehir ışığında başka bir hikaye saklı. Benimkisi gölgeyle barışık, yarayla tatlı. Kuralı olmayan oyunu biz oynarız farklı. Düşsem de kalkarım, ritmim ayakta tuttu artık.
Bir gün sahne kararır ama isim kalır. Gölgede parlayan her yürek ateş alır. Haritayı değil, içimdeki yolu çizerim. Rap benim dilim, sokak benim izlerim.
Gölgede parla, sokak uyandı. Sokak uyandı. Rüzgar eser ama yolum hazırlandı. Yolum hazırlandı. Geceye karşı tek başıma kaldım. Başıma kaldım.
Kader der ki kaçma, üstüne saldır.